Boktan girişli kanaldan herkese merhaba arkadaşlar. Komutları açtı direkt bu aptal. Bugün ArkCraft'ta, ArkCraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Evimizi biliyorsunuz zaten. Göstermiştik, yapmıştık yaparken. Mami buraya sur çektim.
Sen anlatamayacağın için ben anlatayım en iyisi.
Ben anlatamayacağım için Mami anlatsın.
Arkadaşlar ben evin etrafına bir sur çektim. Her zamanki gibi. Bu tarafta cam var. Manzarayı kapatmadım. Onlar şey kırılmaz cam.
Bu arada arkadaşlar normal cam değil. Bunları böyle bir saat kıramıyorsunuz.
Göster onu. Obsidiyenden beter onlar.
Ölüm. Yani bak şunu bile daha hızlı kırıyor bak. Obsidiyenden beter yani, evet.
Evet.
Evimiz var arkadaşlar.
Bütün raptorları buraya getirdik. Evin içini düzenlemedik daha. Hiçbir şey yapmadık evin içine. Erim gel öbür, hatta akrep yerine gösterelim gel.
Akreplerimiz var arkadaşlar. Biz e, video dışında çok değil de bir iki tane falan aldık en fazla. Fazladan. Çünkü evi falan yaparken ev yeri falan arıyoruz.
Akrep aldık. Ben eğer de taktım onlara.
Bir sürü şey yapıyoruz. Boş boş geziniyoruz etrafta. Görüyoruz, rastlıyoruz.
Aynen.
Çok da bokunu çıkarmamaya çalışıyoruz.
Bulduğumuzda da alıyoruz her seferinde kayda girmemek yerine. Hunim düzeneği yaptım.
Ama bunları biz videoda gösterdik ya.
Artık yumurtalar yere düşmüyor. Göster bunu düzeneğinin olayını.
Evet. Artık biz yani bir şey alırız.
Böyle varillere düşüyor. Artık Argentavis falan peşinde kovalayacağız. Bu bölümde hatta Argentavis'e gitmeyi düşünüyoruz değil mi Erim?
Velonasaur falan da evet Mami.
Ben ona sonra daha var bence ya. Ona bir tuzak ayarlayacağız çünkü.
Bence direkt dalalım Mami.
Önce bir Argent alalım.
Bir abi ama yavrusu teyimleniyor değil mi onun bir?
Vallahi öyle olması lazım.
Oo, işimiz zor. Büyüyü denedin mi Mami?
Neyse öbür tarafa gel, öbür tarafa götürelim. Büyü de alınıyor olabilir de daha zor diye biliyorum. Öbür tarafa gel hadi.
Öbür tarafta değişiklik. Ha, yeni dinolarımızı göstereceğiz. Birkaç tane yeni dino, dinozorumuz var.
Aynen.
Hadi. T P sistemini anlatmıştık galiba.
Evet evet gösterdik.
Bakın e, neydi? Şang
Shantungosaurus'lar arkadaşlar, e, biz video dışında geldiğimiz yöndeki bataklığa geri gittik.
Shantungosaurus'umuz var.
Ve orada bunları bulduk. Biz de dayanamayıp aldık.
Arkadaşlar şöyle oldu.
Yanımızda buğday vardı.
Biz şeylerle gezintiye çıktık. Tornilerle. Torni Dragonlarla. Eğer yapıp. Sonra bunlara rastladık. Bakın yeni sarkolar falan var burada. Ma Mami'nin Baryonyx'ini biliyorum.
Eğer iki kişi binebiliyor zaten Thorny Dragon'a.
Bir tane daha Spinosaurus almıştık. Nereye gitti işte?
Evet onu da göster.
Biri burada. Ha, diğeri de orada.
Aynen, biri de suyun içinde.
Ya vallahi artık güçlendi buranın orada suda iyi. Ulan lan sen benim mekanımda bana dalıyorsun. Abi öldürecek beni. Setim de yok.
Diego mu? Şey, Sabertooth'lar mı?
Vallahi beni kesiyorlardı.
Dolu Sabertooth çıkmış ya.
Setimi giyeyim. Vallahi.
Uf, bir sürü var. otuz tane var. Ne bu böyle ya?
Lan.
Cenozoic modunu kaldırabilirim ha.
Abi şuradan bir kafa çıkmış. Beni gördü kaçtı.
Abi bu ne? Her yerden kafasını uzatıyor şu kuyruğunu uzatıyor, kafasını uzatıyor.
Vallahi ya. Ya bu tarafta çok durmuyoruz ya, o yüzden sürekli spawnlanıyorlar.
Evet, tarlamızı.
Biz paso öbür taraftayız.
Arkadaşlar çöl tarafı daha güzel oldu zaten. Gördünüz.
Megalosaurus'ları yine bozmuşlar. Ben uğraşamayacağım onlarla. Yavru sarkoları da göster ve isimlerini de göster lütfen.
İsimlerini görmeyin. Şöyle şuradan başlayalım. Ay ben küfür sevmiyorumculardan sana lütfen çıkın burayı. Terk edin burayı. Burada bunların yeri değişmiş ya. Bu burada değil.
Ya bozuyorlar.
Sonra
Bir de yılanı göster.
sonra
Arkadaşlar yılan aslında almak gibi bir fikrimiz, niyetimiz falan hiçbir şeyimiz yoktu yılan al.
Mami yanlışlıkla aldı onu.
Evet.
Sarko'yu temlerken.
Sarkoyu almaya çalışırken yanlışlıkla onu aldım. <laughs> İsmini gösterdi. <laughs>
Semih işte, Semih.
Oğlum.
Bak S ile başlıyor ismi.
Neyse biz bundan sonra mama basıp Argentavis'e gideceğiz. Ama örümcek gözü lazım. Onu da nasıl topladığımızı gösteririm.
Alberto var burada. Looting var zaten kılıçlarda. Yani e, yağma oluyor değil mi looting?
Evet, örümcek spawner'ı olacaktı şurada bir yerde. Nerede o? Ben koordinatını almıştım onun. Oraya gidip gösterelim hatta ya.
Hadi gidelim. Azıcık bu bölüm ne yapıyoruz? Argentois Mami lag girdi galiba. Sen de olduğun yerde duruyorsun. He yok, kitaba bak.
Evet, istersen iki saniye kaydı durdur, o spawner'ın olduğu yere gidelim. Ondan sonra açarsın kaydı tekrar.
O zaman arkadaşlar çok mu uzakta?
Ya biraz uzakta.
İyi o zaman durduruyorum arkadaşlar. Gidince görüşürüz.
Sonra ne tarafa doğru?
Arkadaşlar bu delikten aşağı atlıyoruz. Mami yine komutları açtık. Atlıyorum Allah.
Oğlum. E ne tarafa doğruydu? Ben unuttum orasını.
Evet.
Bu tarafa mıydı? Aa bak aynen bak burası. Bak burada yosunlu taş var. Kırıyorsun içerisi. Tada! Spawner var içeride.
Mami nasıl buldun böyle bir yeri lan? Allah.
Slash locate. <laughs> Ya burada oturup bir saat böyle beklediğin zaman çıkıyorlar, çatır çutur vuruyorsun. iki üç tane örümcek gözü çıkıyor bir tanesinde.
Kaç tane oldu? İki tane kestik şu an. İki tane oldu. Bir tanesini sen almışsındır. Bir bok yok.
Evet, bir tane de bende var.
Mami aratmamış chestleri.
Ya böyle bir çıkıyor.
E hadi abi çok şey geliyor.
<laughs> Yani doğal olarak. Ya burada beklediğimiz için öyle geliyor. Yoksa doluyor burası. İki sene dışarı çıkıyorsun, bekliyorsun, doluyor. Neyse zaten videoda beklemeyelim bunu. Var, örümcek gözümüz bayağı var.
E o zaman niye geldik Mami biz buraya? Tanıtmak için mi? Abi dur dur midem lan.
Evet, nasıl kastığımızı göstermek için gel.
Dur Mami, güvenlik önlemimizi alalım.
Ya Allah'ım yapma onu, kırılmıyor sonra ya.
Hadi let's go.
Haydi geri dönelim biz çöl mekanına.
Bu arada şu turuncu şeyleri bilmeyenler ve merak edenler varsa Ember bir boka yaramıyor.
Mamaları basalım. Devam.
Erim biz buradan çıkalım çöl köyüne dönelim. Bence sen öyle tekrar kayda girersin.
Mami dur, çok bir şey uçuyor Mami. Mami Mami Dragon Rod'u mu yükledin, ne yaptın?
Yo. Ne uçuyor?
Oğlum uzak uzaktan ejderhaya benziyor.
Yarasa mı?
Mami'ye bir baksan diyorum. Gelsene bir.
Ya yarasa o ya. Küçük on x'ler var ya, on iki mi?
Deva.
Aynen on iki.
Lan öyle yarasa mı olur ağzına sıçayım.
on iki onlar yarasa. Dev yarasa. Dev yarasa.
Uzaktan ejderha sandım.
Az önce onu sallamaya çalışıyordum da.
Lag var tabi, olmazsa olmaz.
Ya tutturamıyorsun ki ona ya.
Abi dur, takılı kaldı şu an.
Merhaba ayı.
Ben de şu an ben basmıyorum.
Ayı da var.
He. Mami su koymuş. Ben de takılı kaldı sanıyorum. O suyu sen mi koydun lan? Mami?
Evet.
İbiş.
Hangi suyu?
Su az önce.
Çıkmak için suyla çıktım zaten.
Ha, güzel, beni de aşağı iterek suyla çıkmış oldu. Arkadaşlar biz şöyle gidelim geliyoruz diyeceğim de. Diyorum hatta, hadi görüşürüz. Arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi chest'ten aldım ben malzemeleri. Artı doksan dokuz tane yapıyorum Mami, Allah ne verdiyse o zaman.
Yap yap, onlar az bile kalacak, merak etme sen. O mantarları nereden buldunuz diye sorarsanız arkadaşlar nedir dolu, Allah'ım yarabbim, ben sana envanterini toparla demedim mi?
Envanter'da yer yok Mami. E, toparladım, ağzına sıçayım böyle envanter'ın. Malzemeleri aldım ya ama ben malzemelerin bokunu çıkardığım için şu an seksen üç stack yapabilirim gibi görünüyor galiba.
Yap işte, ne güzel ama o kadar çıkmaz ki.
Yok, seksen üç stack değilmiş lan, ben bir an fazla abarttım.
Tamam mı? seksen üç tane mi çıkıyor sadece? Bu biraz sıkıntı.
Bak iki stack bir de on dokuzluk çıktı.
Ha, güzel. Orada da bir stack var, tamam.
Neyin bitti abi? Şeker bitmiş.
Şöyle alayım, benim envanter karıştı bir dakika.
Hemen şeker yapalım.
Şeker kamışı var orada. Al onu. Biraz daha bas ya göz.
Artı doksan dokuz tane şeker yapayım.
Bir stack olsun en azından. Bir dakika, ben onları almışım.
Dur bekle Mami. Milyonlarca gelecek şimdi.
Basayım hemen.
kırk yedi tane geldi. Al sana milyonlarca. Şimdi ne eksik? Şimdi de örümcek gözü eksik.
Toparla oradan örümcek gözünü. Basıyorum şu an ben bana.
Tamam Mami. iki stack bir de kırk beşlik çıktı. Örümcek gözü bitti yine.
Tam sen bas onları. Ben de buradan mamayı basıyorum.
Örümcek gözümüz bitti Mami.
Umarım yeter, yetmezse yandık. Örümcek gözü bitti mi?
Hı.
Ee,
Mama nasıl yapılıyormuş onu göstereyim arkadaşlara ben de. Bilmiyorum, şu an sallayacağım.
bak e, şey köşelere mayalı örümcek gözünü koy, ortaya da akrep yumurtasını koy. Öyle.
Sallamasyon.
Sallamana gerek yok.
Mayalı fermante.
Köşeleri
Ha, bütün köşeleri mi koyacağım?
dört köşeye örümcek gözünü koy. Ortaya da akrep yumurtasını koy.
Eating Brain Challenge. Ağzına sıçayım böyle işin. Şunu yapacağım ya.
Abi akrep yumurtası çok var da örümcek gözü yetmeyecek gibi ya. En azından bir stack basalım da yapacak bir şey yok. Alamazsak olmadı bir tane Argent'la yetiniriz, yapacak bir şey yok, ne yapalım.
Şunu da alayım. Böyle mi? Abi olmuyor. Ortaya not fermented egg koymuyor muyuz Mami?
Evet, ortaya ek koyuyorsun. Sonra şey köşeleri, dört köşeye de göz koyuyorsun. Örümcek gözünü koyuyorsun işte. Mayalı örümcek gözü.
Fermante örümcek gözü.
Evet.
Demek ki ben yapamıyorum. Olmuyor yani. Videoyu izlediğince görürsün bunu iki ay sonra yani. Bak şu an diyorum iki ay sonra görecek Allah.
<laughs>
Çöpe alıyordum az kalsın. Evin içini şöyle tekrardan göstereyim.
Şeker yok mu hiç daha?
Bakın şurada e, raptorumsular var. Şu siyah alanı Mami e, şey sur yaparken görmüş, çok kıskanmış almış.
<laughs> Evet, evet. <laughs> Aynen öyle oldu.
Üç rengi de olsun demiş.
Üç tane rengi var zaten. Erim, şeker kamışından biraz şeker toplayıp gelebilme şansın var mı?
Mükemmel.
Bari iki buçuk şey bir buçuk siteyi tamamlayalım.
Bende on dokuz tane şeker var.
E, at o zaman onlarla da yapsana. Örümcek gözü var, mantar var. Yap biraz daha, bir iki stack tamamlayalım bari.
Mami iki tane örümcek gözü var bende.
Örümcek gözü chest'te var otuz tane.
E, ne tamam. Bakayım mantar var mı? Mantar yok.
Mantar da var chest'te.
Hemen onu da alayım.
Mantar chest'te var.
Mantar bol ya. Ama örümcek gözü bitti. Mami ne yaptın?
Mantar Nether'a girince zaten her yerde var, toparlayabiliyorsun böyle şey.
yirmi dokuz tane oldu toplam.
Örümcek gözü
Ben şöyle atayım.
Örümcek gözü bitti mi? Var mı?
Attım.
Dur bakayım biraz daha basalım.
Artan malzemeleri para üstünü yapıştırıyorum chest'e.
O beleş.
Ay ağzına sıçayım, bana geri gönderiyor koyduğum şeyi.
Bayağı yaptık ya. Baksana.
Etimi alayım geri. Kaç tane var ondan şu an?
Şu an bir buçuk stack var. Dur bakayım, daha basıyorum.
Red Paste arkadaşlar mama zaten biliyorsunuz Argentovis'i falan evcilleştirmek için. Veya Velanosorları.
Şu an altmış dört artı otuz dokuz tane var. İlk önce Argentavis alacağız.
Velanosor'un nasıl nasıl bir efsane olduğunu gösterdik mi Velanosor'un?
Çünkü Argentavis'te göstermedik. Daha da değil ama onu ileride görürler.
E, tarıyor arkadaşlar yani bayağı ok. Okla tarıyor. Mesela ben şöyle atıyorum ya ok. O da diken atıyor ama ben şöyle attığımın saniyede on tane atıyor.
Ondan fazla tabii olabilir ha.
Brachiosaurus'u kesiyor tek başına. Şöyle raptor gibi bir şey. Brachiosaurus'u kesiyor tek başına. Az canı var ama mükemmel bir canlı.
Kaça kaça kesebiliyorsunuz yani. Çok iyi bir şey o yüzden.
Hayvanı bıraksan kesiyor ki hayvan zaten. Haydi o zaman Mami azıcık bana at o şeylerden. Ben boş boş geziniyorum zaten etrafta.
Biz Argentavis'leri bulalım.
Arkadaşlar benim Torni Dragon'umu kaybetmiştik. Aptal canlı olduğu için gelmemişti.
Evet. Nasıl yaptığımızı da gösterelim elim bak.
Mami'nin Terror Bird'ü de Mami test etmek için almış.
Orada buldum. Etle de alınıyordu. Bak ben biniyorum, sen de arkaya atla.
Evet.
Nasıl gezdiğimizi gösteriyorum.
Böyle oku elimize alıyorduk.
Arkadaşlar.
Şöyle rastgele Allah ne verdiyse sıkıyorduk. Bütün, bütün dünyayı peşimize takıyorduk.
Kapıyı aç. Heh, bak.
Mami yukarıyı kaldırsana bir.
Dur kaldırayım bekle.
Heh. Bakın.
<laughs>
Görmüş olduğunuz gibi Mami ile tarayış time. Şöyle Brachiosaurus'a mesela bak sıktım mesela yanıyor, peşimizden gelecek. Ha, C S M S var orada. Hayvan orada neye uğradığını şaşırırız.
Aynen. <laughs> Çok eğlenceliydi.
Evet çok eğlenceli bir şey.
İbişlikten. Neyse biz inelim, Argentavis'ı bulalım.
Allah abi dur, oku attım yine yan yok ki.
Oradan kayda gireriz.
Kutsal küreye atmışım. Arkadaşlar biz Argentavis'i arayalım abi ya. Videoda da bir şey olsun. Direkt hazır buluyoruz, hazır gidiyoruz.
Ya da, da, dağların oraya gideceğiz. Dağların oraya gideceğiz.
Hadi gidelim.
onuncu bölümde gittiğimiz dağlar var ya, oraya gideceğiz.
onuncu bir ooo sıkıntı. Azıcık Mami ya, biz hep yürüye yürüye gidiyoruz veya T P atıyoruz. Birazcık dinozorlarla gezek. Ne diyorsun?
Tamam atla bir şeye. Ben Terror Bird'e atlayayım hatta mesela.
Abi Terror Bird yavaş bence, Raptor'dan Raptorlara binek.
Karnolar daha hızlı aslında ha.
Hatta Mami neye binek sana söyleyeyim mi? Şu senin şeye binek. Tornaya binek gidek. <laughs>
Hiç o konumda gidemeyiz be. O yavaş kalır.
Hadi o zaman Karno. Karno'ya biniyoruz.
Atlayalım karnolara, ben alayım şuradan hemen Toro'yu.
Sen griyi al, ben de kırmızıyı alayım. Fark olsun biraz.
Aynen. Aynen. Ben de öyle yaptım zaten. Oğlum karnolar efsane hızlı ama ya.
Bayağı hızlı. Sıra bozmaya müsait.
Ben sana mama atmadım henüz de.
Çaktırma evet. Aksiyon ortasında atarsın.
Çat, ben atladım öbür tarafa.
Ha öbür tarafa gidecektik değil mi bir de?
Dur bekle. Ben geleyim tekrar sana. Gel.
Ben geldim. Aynı anda yaptık abi, ağzına sıçtık oyunu şu an.
Dinozor.
İkisi de geldi.
Ha geldi mi? Tamam bekle.
Bindim.
Ee, benim ki kalk bakalım. Şimdi ne taraftaydı? Güzel soru. Köye dönmemiz lazım ilk önce. Köyden sonra yardıracağız.
Gel şuradan gidelim.
Köyün yolunu sen biliyorsun.
Bu bölüm uzun olacak belli ki. Çünkü Argentavis almak zor bir şey.
Evet. Smilodon pezevengi geldi. Smilodon beni kesti.
Ya bir şey olmaz. Karno'ya bir şey yapamaz.
Karno da vuramıyor. Bir saat, bir yılda anca vuruyor Karno. Ben kestim. Kapıları açayım. Karno'yu çıkartayım. Mami sen neredesin?
Hangi kapıdan çıktın? Sen Spino kapısından mı çıktın? Arka kapıdan mı çıktın?
Ben Spino kapısından, yok Alberto kapısından çıktım. Kapan kapı.
Oğlum az önce ben de oradan çıktım.
Abi dur, çok hızlı binemiyorum, ağzına sıçayım. Ben köye doğru gidiyorum. İki tane Albertosaurus heykeli olduğu için Mami.
Ha gördüm seni, gördüm seni. Tamam geliyorum, bekle.
Neredesin?
Arkandayım ya. Şeyin. Ha bak geldim. Yürü yardır.
Ha gördüm. Nerede?
Bizim Harapköy ne taraftaydı sen biliyorsun.
Harapköy. Harapköy'e gideceğiz. Oo, yolumuz uzun arkadaşlar.
Evet. Bence sen burayı hızlandır.
Hatta abi ben şöyle F bire aldım, F beşe aldım. Şu an mükemmel gidiyoruz, hadi bakayım.
Ben de F beşte gidiyorum ki şu anda. Arkaya görüştüm.
Buradan mıydı? Spino kapısından mıydı?
Hatırlamıyorum ki, sen hatırlıyorsun.
Ben, benim hatırladığımı nereden biliyorsun?
Oradan yardırıyorduk herhalde.
Dur bakayım, F bire aldım şöyle.
Bence hızlandır burayı, yoksa herkes kanser geçirecek burada.
Dur bakayım. Yok arkadaşlarla azıcık sohbet edelim. Arkadaşlar nasılsınız?
<laughs> Sen neyden hasar yiyorsun?
Bence de Mami. A- ağacın içine girdim.
Oğlum kompiden hasar yiyorsun.
Yok ağacın içine girdim. Karno ile ağaçların içinden ağaçların içinden geçemeyiş.
Ben ağaçların içinden geçiyorum. Çok hızlı geçince ağaçların içinden geçiyor. Aa bak bu gölete geçmiştik.
Evet bu göletten gidiyoruz. E, a, iyi atmıyor.
Oğlum
Öf.
atmıyor da efsane yavaş. Ben Rudy'yi alsaydım keşke ya.
E Mami karada ne yapacaksın o zaman? Sırf şu gölü geçmek için bir saatten önce geleceğim.
Bilmem ben bunu nasıl.
Arkadaşlar biz bayağı yaklaştık Harapköy'e doğru.
Harapköy'ün ilerisine de gideceğiz ama. Oradan bir de geri dönüşü var.
Şurada bir karno var.
Neyse oradan geri döneriz. Şöyle ışınlarız.
Sudan atlamış Mami karnonun üstünden. Yarı yolda bırakmış.
Abi suda efsane yavaşlıyor ya. Böyle mi yardırıyorduk? Ne taraflarda oydu?
Mami şu yeşil ne? Ha yok lan Boko.
Teratophenus o. Ondan da alabiliriz de boşuna mama kaybetmeyelim. Onu ileride mama bol olduğu zaman alırız. Güzel hayvan o da.
Aa Harapköy'e geldik arkadaşlar. İşte efsanenin başladığı yer Harapköy. Zaten biz bir bölümde Harapköy'e geliyorduk. onuncu bölümdeydi değil mi?
O, onda geliyorduk yine.
Biz şu an bunu çekerken tabii dokuzuncu bölüm yüklendi. Yükleniyor. E çok yükleniyor evet.
<laughs> Yüklenmedi daha, yükleniyor. Şu mavi daha değil. Ha bak şu tarafa doğru. Şu tarafa.
Bayağı abi uzaklaşmamız lazım evden.
Dur bir dakika. Abi ben koordinat kitabından baksam ya.
Çanklar çok sorun yapıyor ya. Dünya hızlı yükleniyor ama iğrenç görünüyor.
Ee, mavi dağlar yetmiş dokuza eksi elli bir. yetmiş dokuza eksi elli... Yok böyle değil. yetmiş dokuza... Aynen şuranın tepesine çıksak oluyor galiba. Ha. Bulundu gibi. Aynen.
Abi su. Su ölüm.
Ben suyun üstünden zıpladım he. Öyle bir mekan var.
Nasıl yaptın lan?
Valla çok hızlı geçince atlıyor.
Ben suda kaldım.
Kısa bir su.
Benim aptal varlık suda kaldı. T P attı mı bakayım? Hemen bineyim. Karnocağım niye binemiyorum? Hazır bin yazı çıktı gitti.
Tamam ben dağın tepesindeyim şu anda. Dağdayım ben şu anda. Çıktım dağa.
Dur bekle Mami, ben de ağzına sıçayım Karno senin. Bir boka da çıkamıyorsun. Ağzına sıçayım. Sana binmezdim böyle olsan. Kutsal kürek senden daha iyi.
T P at istersen gelir belki.
Kutsal kürek daha iyi Karno'da. Bunu öğrendim bugün. Hadi gel buraya Karno.
Burada altın set var.
Neredesin Mami?
Salla. T P atabilirsin istersen.
Dağın en tepesine mi çıktın sen?
Dağda. Çıktım çıktım dağdayım. Quasiler falan var. Buluruz burada Argent.
Tamam gördüm Mami seni de. Bu aptal varlık gelemediği için. Ben de tabi mükemmel sürücü olduğum için.
Ha gördüm seni. Aşağıda dönüyorum. <laughs> Ya aa, ben düştüm aşağı.
Şimdi Mami aşağı düştü, ben yukarı çıktım ya.
Dur ben sana T P atayım şimdi. Ya sen geldin. Senin hayvan benim hayvanı ittirdi falan.
U T'yi falan aldığımız yer değil mi burası?
Timsah?
U T, U T.
Yuti evet. Yuti'yi burada aldık zaten.
Bence Mami şurada portallarını burada bırakalım dinoları. Sıkıntı abi dinolarla biraz sanki gezmek.
E, dinoları kaybederiz ama ben biliyorum. O yüzden bence bırakma. Argent gördüğümüz zaman atlarız hemen. Dino'yu atarız önüne. Onlar Dino'ya dalarken biz de evcilleştiririz artık.
Ya Mami şöyle yukarıdan yukarıdan gidiyor, ben aşağıdan aşağıdan kalıyorum. Kalıyorum ya böyle. Aha benim karnım elden gidiyor mı? <laughs> Merhaba. Kanyona düştük iki geri zekalı.
<laughs> Biraz öyle oldu sanki. Dur bakayım. Ya dur çıkarım ben buradan.
Abi gözünü seveyim in ya.
Ben çıkarım, sen de T P atarsın. Kayra style.
İn çekilmez bu çile. Arkadaşlar biz bence dağa çıkalım. Mideniz de bulandırır sizin. Aa Argento buldum Mami. Argento buldum.
Ne renk ne renk?
Kahverengi. Boyarız ama sorun yok.
Mama yok değil mi sende? Dur bekle ben T P atayım sana.
Karnoyu suyun altı... Eşek karnoyu oturtamıyorum. Suyun altında eğilmeye basınca dibe çöktüğüm için.
E?
Abi karno ölecek böyle.
Yok boğulmaz ki o. Boğulmuyor devre. Yenilenmesi de var onun zaten. Sorun yok onda.
Gel. Bak şurada.
Yenileniyor güzel.
Abi kanat sesi geliyor. Uçtu mu?
Aa sesini duydum.
Gidiyor gidiyor.
Duydum sesini.
Mami orada.
Yolculuğa çıkıyor sanki o. Görmüyorum ama sesini duyuyorum.
Yok gitmiyor. Mami. Nereye gidiyorsun Mami? Bak.
Ha gördüm gördüm. Dur ben şu karnıyı bir oturtayım da.
Sen mi alıyorsun ben mi alayım? Sen al ya ilk. Sonra.
Kırmızıyı sen al bence. Çünkü kırmızı mora boyayınca çok berbat oluyor. Ben mora boyayacağım yani. O yüzden al sana mamayı atayım ben.
Attım al.
Abi mamaların hepsi gitmesin de. Bir de kayıt duruyormuş.
Dur bakayım.
on dakika aşıldı diyormuş şimdi.
Vallahi güzel takılmış ya oraya. Ben onu suyla da sıkıştırayım bence. Kaçar maçar şimdi.
Eyvah Mami bu yiyor baya. yirmi beş, yirmi dört, yirmi üç, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on bir, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Sıkıntı o ya zaten.
Ah! Ah!
Ha aldın. Aldın. Oh. Oğlum son anda aldın he.
beş tane kaldı Mami.
A, eğerini yapmadık. Eğerini yapmadık.
Takip ediyor mu bu?
Takip ediyor. Ama bir şeye vurursan saldırıyor da canı da az, o yüzden ölür bak. O yüzden bir şeye vurmamaya çalış. He- hele ki seni kesebilecek bir şeye vurma. Daha eğri yok.
Mami sen şunu al bir.
Koruması da yok. Ne mamayı?
Dur mamayı atamadım ki. Heh, attım.
At bana. Kayıttasın değil mi şu anda?
Bak şurada.
Argentavis aldığımız sahneyi çekmediysen sıkıntı.
Çektim ya.
Şimdi ben siyah bulacağım çünkü kahverengi alırsam mora boyayınca çok berbat duruyor.
Şunu kaldırayım ben arkadaşlar.
Pembe duruyor. Siyahı boyayınca direkt böyle mosmor oluyor.
Allah. Aptal, aptal. Geri zekalı varlık.
<laughs>
Ne?
Allah'ım yarabbim.
Sudan yüze yüze geliyorum. Sen ne, sana ne, ne lazımdı şimdi? Hangi renk lazımdı?
Ben siyah alacağım.
Siyah da değil mi? Ya, siyah bulamazsak yok yani Mami'nin.
Evet. Ya siyah var var dolu var. Kesmediysek Kayra hepsini. Dolu olması lazım.
Kayra giriyor zaten bu server'a.
Daha
Akşamları ben biliyorum Kayra gece geliyor.
yok onuncu bölümde biz bayağı buradaydık ya. Kayra bayağı bir şey kesti o esnada. Bunları da
Spawn olmuştur ya kestiyse de. Kayra Argentavis kesmez ki.
İnşallah. Üşenir o da var doğru. Dağın tepesindeyim yerim gel.
Şurada aşağıda bir şey var. Galiymiş, galiymiş, galiymiş.
Tepe at. Ama Karno'yu kaldırdın mı?
Evet, geliyorum.
Tam tepe atabilirsin istersen. Ben dağın tepesindeyim şu anda.
Ben de neredeyse geldim de patates derken kaldım.
Lag var şu an ha. Uh. Ne o giga.
Bekle Mami, ka karnoya binmiş uçuyor Mami.
Aha siyah buldum. Vallahi siyah buldum. Bir dakika. Şunu ben nasıl peşime takarım? Of giga da var orada. Bir dakika. Karıştı ortalık. Ben siyah buldum.
Sıçtır nerede? Şurada değil mi?
Gel tepe at. Bak burada.
Şurada bir tane var.
Dur bak. Karno otur Karnocum.
Aha o siyah mı? Abi inşallah teyimlenir.
Su dökülmüyor bir dakika.
Mami sana dalıyor.
Dur dur dalsın dalsın sorun yok. Dalsın sorun yok. Dalsın. Ben ölmem.
Ben, ben ikileri buraya oturtayım.
Ama o ölü, ölürse sıkıntı çıkar. He aldım aldım vallahi aldım. Dur bir dakika.
Beş şeyle aldın mı lan harbi?
Neyle?
beş tane şeyle aldık mı? beş tane yemle.
Çok daha vardı ki. kırk tane daha vardı.
He. He tamam iyi.
Şu an yirmi tane mi ne var?
Boyamız yok, <laughs> sorun orada.
Ha, evet, eğer yok. Sıkıntı orada. <laughs>
Eğer de yok evet.
Eğeri yapıp gelseydik ya, biz niye bunu akıl etmedik? Abi şurada giga var. Dalak mı ona ya?
Nerede?
Dinozorlara otur sen.
Oturttum ben benimkileri.
Gel şu gigaya dalasınlar benim.
Ben setimi giydim, giymişim. Dur bekle.
Yayla yayla yayla. Yayla sallayacağız.
Abi yayla alırız Mami bunu, yakınlaşma. Abi o ciga başka galiba. Mami.
Evet, daha şekil ve güçlü giga.
Mod mu güncellendi yoksa şey mi?
Yok, başka modum mu?
Bunun yavrusu temleniyor mu?
Sallayak mı? Yok, evcilleşmiyor. Denedim ben bunu onuncu bölümde. Salladın değil mi direkt? Aa, görmüyor mu kör? Dur ben gidiyorum yanına.
Ben arkadan tarıyorum.
Aksiyon olmaz oğlum öyle ya. Aksiyon! Uh, oğlum çok vuruyor. Beş kalbim gitti. Ben suya dalıyorum elim. Oklu onu.
Aksiyon diye gidiyordu Mami.
Dur aşağıdan sallıyorum. Oğlum çok vuruyor. İki kalbim kaldı.
Tarıyorum ben şu an.
Oğlum öleceğim ha bak.
T P atsana.
Öleceğim. Ay abi dur ben bir canım da olsun.
Ben güvenli ben güvenli yerdeyim.
Bence benim bir canım da olsun. Bence benim bir canım da olsun.
Ha, sıçtır. Abi çok yavaş. Bana geliyor da. Vazgeçti, dur gelmiyor.
Ben buradan sallıyorum. Bana odaklandı şu an. Ama benim canım az.
Oğlum keçi tek okla öldü ya lan.
Ölmedi hala.
Abi ölmüyor bu.
Ben buradan... O, abi bu... Ha öldü tamam.
Aa öldü.
Öldü.
Bunun cesedi kalsın ben burada. Gören dinozorlar desin ki vay bu cigayı bile kesen bir şey varmış etrafta. Kim acaba bunlar?
<laughs> Şu quest'i bu sezon almamıza gerek yok bence ya. Ne diyorsun? Çünkü iki kişiyiz sonuçta.
Bu neyle alınıyor? Mamayla mı alınıyor?
Yine mamayla alınıyor da çok mama istiyor. O iki stack falan yiyor en az. Boşuna harcamayalım onu. Diğer sezon alırız. Diğer sezon daha çok kişi olacağız ya.
Bu anca avlanır mami böyle.
Ölmez ki. elli altmış canı var onun.
Arkadaşlar biz bu videonun burada sonuna gelelim. Argentois'lerimizi aldık. Argentois ne ya?
Bence eve götürelim, öyle boyayalım, öyle sonuna gelelim.
Ya zaten diğer bölümde boyalı görecekler arkadaşlar onları.
Gerçi o da var. Eğri yaparız. Diğer bölümde binerim.
Eğerli ve boyalı olarak görürsünüz. Şimdi bunun ilk halleri daha yeni temledik. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.
Bu.